Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel paylaşımlar yaptı. Herkes Hanker çiftini çok özlüyor. İşte sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den özel kareler. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.